İbrahim Kahveci, Karar Gazetesi. Düşük faizin öldürücü etkisi. Yüksek faiz mi, düşük faiz mi? Acaba hangi politika doğrudur? Denge faizin canı mı çıktı diyeceksiniz. Sakın demeyin. Faizin mutlak rakamı değil, enflasyona oranı önemlidir. Mesela %90 enflasyon varsa %10 faiz uygulamak absürtlükten öte bir şey değildir. Çünkü siz çok ama çok düşük faizle, yani büyük negatif faizle topluma iki mesaj veriyorsunuz. 1. Sakın ama sakın tasarruf etme ve derhal tüket. Çünkü tasarruf edersen paranı kaybedersin. 2. Eğer tasarruf edeceksen sakın ama sakın kendi ülke parana yatırım yapma, git yabancı ülkelerin parasına para yatır. Önceki gün örneğini verdim. %100 enflasyona %15 TL faizi verirseniz tasarrufçu sadece bir yılda parasının %42,5'unu kaybetmiş oluyor. Hangi akıl, hangi mantık, hangi teori tasarrufçunun bir yılda parasının yarısını kaybetmeyi önerebilir? Ya da şunu soralım, kim neden tasarruf etsin ki? Tasarruf olmazsa ne olur? Bankalar bir süre sonra nereden ve nasıl kaynak bularak kredi verecek? Birkaç yıla kalmaz ortada TL tasarrufu bulamazsınız. İyi ama negatif faizle asıl parası eriyen bankalar nominal karlarını artırmış görülse de bankalarında birkaç yıla kalmaz kredi verecek sermaye yeterlilik imkanları kalmayacak. Bu modelde birkaç yıl devam edilirse ne bankalar ne kredi verecek bir tasarruf imkanı bulunamayabilir. İşte o zaman ne olacağını çok merak ediyorum. O nedenle diyorum ki AK Parti seçimi kazansa da bu akılla ülkeyi yönetemez. Yani yeni seçime kadar götüremez. Gelelim asıl meseleye. Aslında üstte yazdıklarım fazla önemli bir şey değil. O sorunlar çok rahat çözülür. Asıl mesele, çözümü çok daha zor olan mesele neymiş onu anlatayım. Konuya bir örnekle girelim. Diyelim ki ülkemizin yılda 3000 tarih öğretmenine ihtiyacı bulunmaktadır. Ama bizler her ile üniversite, herkese üniversite diyerek yılda 50.000 tarih öğretmeni yetiştiriyoruz. 3000'i işe yerleştirdik ama kalan 47.000 tarih öğretmeni ne olacak? Eğitim. İşte çözülmesi gereken en önemli sorunlardan biri. Ama çözümü bir kuşak sorunu olarak çok uzun vadeli olacaktır. Tıpkı düşük faiz sorunu gibi. Düşük faiz neye yol açar? Tek kelime, verimsizliğe. Düşük faiz, bilimsellikten kopan ülkelerin tek kurtuluş reçetesidir. Verimsiz ve üretimsiz ekonomilerin tek çıkış kapısı düşük faizdir. Değersiz üretim, değersiz işçiliğin temeli düşük faize dayanır. Hatırlarsanız Yunanistan 2008-2009 küresel krizin ardından batmanın eşiğine gelmişti. Ne demişti Yunanlı mandacı ekonomistler? Bizi AB sonrası aşırı düşen faizler batma noktasına getirdi.
Gerekçeleri neydi? Düşük faiz verimsizliğe yol açmıştı. Düşük faiz aşırı borçlanmaya yol açmıştı. Düşük faiz hak edilmeyen refahı alışkanlık haline getirip toplumun çalışma dinamizmini kırmıştı. Dün Merkez Bankası ödemeler dengesi verilerini açıkladı. Geçen yıl ilk 8 ayda eksi 12,8 milyar dolar olan cari açık bu yıl aynı dönemde eksi 39,7 milyar dolara çıktı. Döviz ihtiyacını görebiliyor musunuz? Eylül ayı itibarıyla yıllık ithalat 350 milyar doları aşarken ihracat 253 milyar dolarda kaldı. Böylece geçen yıl eksi 44,4 milyar dolar olan yıllık dış açık bu yıl eksi 97,5 milyar dolara yükseldi. Ne zaman? Kurların 8 liradan 18 liraya yükseldiği dönemde. Bu sefer kur artışının da dış dengemize faydası dokunmadı. Hatta enerji ve altın hariç dış dengede bile bozulma artarak devam ediyor. O zaman bu modeli neden kurduk? Kime hizmet ediyoruz? Bu toplumu bilimsellikten kopartıp köle düzeyinde çalıştırmak kime ve neye hizmet etmektedir? Bilmem anlatabildim mi? Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.